Tekrar merhaba. Ee, kabel mini cihaz e, sipariş ettiğinizde bu şekilde kutulu olarak gelir. Ben çabuk olsun diye kutuları burada açtım aşama aşama. Cihazın içerisinden dört tane tekerlek çıkar. Kumanda ve garanti belgesi içerisindedir. Ve montaj yapılabilecek civataları da burada halihazırda bulunmaktadır. Ee, cihazın içerisinden çıkan tekerleklerin iki tanesi kilitli ve iki tanesi kilitsiz olarak çıkacaktır. Kilitli tekerlerin bir tanesi öne, bir tanesi arkaya gelecek şekilde bu şekilde çapraz montaj etmemiz gerekiyor. Cihazın alt tarafına. Montaj yaparken de ben buradan size şuradan e, matkapla yapacaksak eğer bir tornavida yardımı yaparsak daha iyi olur. Eğer matkap, matkapla kullanacaksak cihazın tork ayarını iyi ayarlamamız gerekiyor. Çünkü plastik olduğu için sert hamlelerde plastik kabin kırılabilir. E, cihazı montaj ettikten sonra bu şekilde e, dikey olarak çeviriyoruz. Cihazın içerisine burada gösterdiği yirmi beş litre su dolduruyoruz. Ondan sonra cihazımızı fişe takıyoruz. Çalıştırmasını da şu şekilde anlatayım ben size. Bu cihazı biz halihazırda size kolaylık olsun diye cihazın içerisine su doldurduk. Üfleme yönünde belirlemek için bu şekilde sizlere yardımcı olmak için e, işaretler koymaya çalıştık. Cihazımız içerisinde yan taraftan, şu taraftan, kapaktan yirmi beş yirmi altı litre normal su, arıtma suyu olmasına gerek yok. Normal çeşme suyu koyuyoruz. Suyunu doldurduktan sonra elektrik prizine takıyoruz. Bu şekilde taktıktan sonra cihazın e, üzerinde bu şekilde bir e, enerjinin olduğunu gösteren bir işaret çıkacak. Başlatma tuşuyla başlatıyoruz. Başlattıktan sonra cihazın soğutma moduna ben buradan aldım. Şu anda fan modunda. E, soğutma modunu açtığım zaman cihaz yaklaşık bir on beş yirmi saniye kadar bekleyecek. Bu on beş yirmi saniye beklemede kenarda bulunan üç tane soğutma peteği dediğimiz e, separatörleri ıslatacak. Onları ıslattıktan sonra fan otomatik olarak devreye girecektir.